Semih Selçuk dersek bizim evin erkeklerin hepsi güzel bence. Hepsi birbirinden yakışıklı.
Oo, erkek tarafı konuştu.
Gerçekten <laughs> Burada da ben tek kaldım, yardıma ihtiyacım var.
Bravo. Erkek tarafı konuştu.
Burhan, gel bu tarafa.
Bravo. Çocuklar destek sağlam.
Erkekler evindesin.
Burhan, cansın kardeşim. Yanındayım.
Burhan, yine gel.
<laughs> Burhan erkek tarafının sevgisini, saygısını kazandı yani. Yapacak bir şey yok.
Burhan Ankaralı mıydın?
Sırtın yere gelmez.
Ankaralı mısın diyor bak, nerelisin?
Karadenizli.
Karadenizliyim, Rize.
Hemşeri sayılırız.
Kardeşim evli misin? Bir dakika.
Adnan sen ne yaptın? Hani benim hemşehrimdin Ankara'dan. Emre'nin hemşehrisi.
Ya o aslında hanım köylü, o İzmirli de boş verin.
<laughs> Yakın diyorsun Karadeniz, hemşerim sayılır. Güzel, iyiymiş, o da iyiymiş. Peki.
Kars bize yakın değil yalnız.
Ya.
Burhan seni hiç sevmedim.
Niye sevmedi seni Burhan? Ne dedin çocuğa?
Adnan.
Kars bize yakın değil dedin.
En az beş oy kaybediyorsun kardeşim.
Adam doğru söylüyor.
Ben neymişim?
Niye? Ailesi mi kalabalık?
Ailesi mi
beş, on, on beş. Karadeniz'de kalabalık olur.
Hanım köylük yakın bize ama.
Oy kaybediyorsun.
He?
Hanım köylük var bizde.
Hanım köylük var mı?
O bize yakın, evet.
Hemşeriyiz o zaman kardeşim.
Güzel.
Bana gerçekten sorusu olan yok mu aranızda?
Çok Bir on iki saat Semih'i bile mi merak etmediniz?
merak
on iki saat Semih olduğu için sordum.
Evet, o yüzden sordum.
Aa çok ayıp, niye?
Baksana.
Küstünüz mü?
<laughs> Ne alakası var ya?
Mikrofonsuz konuşmayın çocuklar.
Sadece...
Erdem ve Melis'e yapılan her şey bana yapılmıştır. O yüzden soru sormak istemiyorum yani.
Yerim senin be! Yerim seni! Helal be! Aşkım!
Sor, mikrofon da elinde.
Ee, sen Semih, Yeni geldin, hoş geldin.
Semih.
Çok e, güzel bir karar verdin Nur'la yoluna devam etmekte.
Hı hı.
Gerçekten Nur burada çok güzel. Cansel'den sonra <laughs> sevdiğim bir karakter. Ee,
Evet, önemli nokta.
<laughs> Çok seviyorum seni.
Ben de.
Ee, Yolunda ilerle.
Sağ ol.
Ee, bence çok güzel bir yerlere gelebilirsiniz.
İnşallah.
Cansel'le Eser gibi. Murat'la Mehtap gibi.
Leyla ile Mecnun gibi.
Ha, döktürebiliriz bunları. Ferhat'la Şirin gibi. Böyle gidelim. E çok güzel. Selçuk için bir şey değil mi canım? Evet söyle bakalım. Az önce hiç rağbet yok. Burada gördüğünüz yakışıklı çocuğu konuşun bakalım.
Yok, hiç yüzüme bile bakmıyor. Yok ben normalde iyi kişilikte bir insanım.
Yok, Semih'e öncelikle teşekkür etmek istiyoruz.
Şöyle.
O gün
İyi kişilikte bir insanım yani. Beni öyle kötü yargılama.
Nesrin mikrofonu yok. Havaya konuşmayı kesin. Şule'de söz bu arada.
Evet.
Semih'e biz teşekkür etmek istiyorum. Açıkçası o gün Ayça ağlarken onu yalnız bırakmayıp dansa kaldırdığı için. Çok teşekkür ediyoruz.
Hmm, bak, güzel.
Rica ederim, ne demek yani.
Nur'a da aynı şekilde izin verdiği için.
Neticede ağlayan bir bayan var. Üzülen bir bayan var. Ben de nezaketen kaldırdım.
Yani,
Yani bir kez daha bizim kalbimizi kazandın. <laughs> Diyorum ben sadece şu var. Semih içeri ilk girdiği zamanki evet hatalı davranışları var ama ben bunu şeye veriyorum. O evin atmosferine ilk geldiği ortamdaki değişikliklerine veriyorum.
Değişik platform
Zamanla kendi karakterini de herkese gösterecektir.
Çok
İnşallah. Başka bir sorusu fikri olan? Tabii. Mikrofon olduğu sürece.
Ee, burada hepiniz çok güzelsiniz, tekrardan söyleyeyim. Ee, Nur'a şey sormak istiyorum. Melis senin güllerini e, kopardı. Çok asabi hareketlerde bulundu. Sen buna rağmen, yani evdeki her olaya rağmen gerçekten e, çok soğukkanlısın, çok sakinsin. Gerçekten de böyle misin merak ediyorum. Bu kadar tepkisiz olman çok güzel bence. Duymaman, görmemen.
Tepkisiz olmak çok güzel değil mi? Soğukkanlı olmak belki. Sakin olmak belki.
Yani evet, olayların üstüne gitmemesi, uzaktan izler gibi davranması çok hoşuma gidiyor. Gerçekten de bu şekilde mi? Kızmadın mı güllere, sinirlenmedin mi?
<laughs> Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben böyleyim. Hep böyle karakterde bir insan oldum bugüne kadar. Hiç değişmedi bu. Melis beni ya da burada herhangi biri beni ne kadar kızdırırsa kızdırsın, ben onu kırmamaya çalışarak onunla daha çok tartışırım. Ben yükseldiğim zaman, o yükseldiği zaman biz bir yere varamayız. Bunu çok iyi biliyorum. O yüzden ben kendimi bu şekilde de savunabildiğime inanıyorum. Yani bu ne kadar kötü görünür bilmiyorum ya da ne kadar iyi görünür bilmiyorum. Ama ben hep böyleydim. Böyle de olacağım yani.
Ekrandan çok güzel gözüküyor. Çok ağır başlı, olgun bir bayan olarak gözüküyor.
Ekrandan doğal olan her şey güzel gözüküyor. Samimi olan her duygu güzel geçiyor. Melis'in işte e, bu dobralığını seviyorsunuz. Mehtap'ın o dobralığını, hareketliliğini seviyorsunuz. Ay- Ayça'nın fıkır fıkır oluşunu. Neymiş demek ki? Samimi ve gerçek olan her şey ekrandan güzel geçiyor.
Doğal olan her şey güzel.
Öyle değil mi Selçuk?
Aynen öyle, doğal.
O yüzden Kısmetse Olur güzel geçiyor efendim.
Doğallık.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Ee, son üç adayımızdı. Selçuk, Semih ve Nur. Yarın final akşamımız. Bu özel bölümü bizi destekleyen sevgili izleyicilerimiz sizler için, milyonlarca izleyici, yüz binlerce destekçi için yaptık. Keşke hepinizi burada ağırlayabilseydik. Zaman zaman yaparız yine. Neden olmasın? Sizlerin de ayağınıza sağlık. Yarın finalde görüşürüz. Çok teşekkür ediyoruz. Sözcü olarak bir şey söylüyor musun Fatma Nur?
Biz bu fırsatı verdiğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah tekrarları gelir. Gerçekten evdeki herkes ayrı bir renk katıyor bu programa. Ee, hepinizi de ayrı ayrı çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hoşça kalın. Yarın final akşamımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.